Evet arkadaşlar, ben Doğukan. Beyler, az önceki kaydı başlattım zannettim. Ama başlatmamışım. Ya bugün size böyle bir oyunla karşınızdayız. FIFA'ya ve PES'e benziyor ama oyun. Evet, kariyer var. Kariyer yapabiliyorsun. Benim de şu an yaptığım kariyer. Her gün demeyeyim de. Her gün beyler bir maç yapacağız. Ay, iki maç. Beyler, şimdi Sinan Gümüş gidiyor. Ben Galatasaray'ım bu arada. Sinan kesti ortasını. Aa, Sangırtans. Beyler, ben bir oyunu durdurayım. Bu arada taktik yapamıyorsunuz. Yani oyuncu değiştirip şey yapamıyorsunuz. Hayır reklamına. Beyler ya. Evet beyler, ilk yarı bitti. Herhalde. Yok, ilk yarı bitmemiş. Evet, bitmiş. İkinci yarı başlıyor beyler. 0-0. 0 şu anda verdim. Verdi. Schneider veremedi pasını. Schneider aldı. Verdi pasını Buruma. Buruma verdi. Sangırtans. Ne ya? Sana okuyamıyorum. Buruma çekti. Kesemedi. Ah be. Vurdurtmadılar beyler. Şimdi verdi pasını Umar. Umar'dan Kaya aldı. Offside'da. Bunu işte beyler bal gibi. Alinay. Kaya aldı. Kaya'nın pası Buruma. Buruma gidiyor. Buruma gidiyor. Buruma. Buruma. Buruma girdi içeri. Verdi pasını, korner. <coughs> Pardon beyler. Beyler, Buruma. Şöyle bir kesti, yaptı ortasını. Buruma kesti. Beyler, şu anda full şuta basılı tutuyorum. Aş beyler. Beyler. Ne yaptım ben? Verdim pasımızı. Ah! Tutsana sen götürsün ya.
Evet beyler. Maher'in pasını Ndiaye. Ndiaye verdi pasını Maher. Bir var kaç vurdu üst direk. Aldı Sinan Gümüş, Sinan Gümüş ve faul. Yanındaki arkadaşın oynadı Semih Kaya. Yani maç bitiyor. Osmanlı Spor Galatasaray 0-0 kaldı. Beyler bir maç daha vaktimiz var mı? Bakayım var. 11. sıradayız. 1. Başakşehir. Bir PTS'miz var. Fenerbahçe Trabzon'u 1-0 yenmiş. Ama Fenerbahçe gözükmüyor. Fenerbahçe beyler 6. Biz 11. Bizim rakibimiz kimdi? Osmanlı'ydı değil mi? Ama beyler Osmanlıspor 10. olmuş. Nasıl? Allah Allah. Böyle Gençler Birliği yapıyoruz. İnşallah bu sefer yeneriz yani. Başladı. Böyle başladı Schneider. Verdi pasını Karol. Biraz sesim kısıldı, ondan konuşamıyorum. Buruma'nın pası geçmedi. Josue. Schneider bir şut. Hop. Hop. Da top. Ya benim adamlar gitti ya. Önünü kes. Stanko'nun önünü kes. Ya hayır. Karole. Karole gidiyor şimdi beyler. Verdi pasını Buruma. Buruma'nın pası. Sangertons. Fuar geldi. Beyler şöyle bir hayır. Diyecektim. Vurdu korner. Hop. Onun çıkarışı. Şöyle bir keseceğim. Vurun lan kafayı. Ah. Top Landel aldı bizden. Rantine. Rantine. Verdi pasını Sabri Sarıoğlu. Kesti.
Şimdi Josue'de bir de parlık var. Josue kestiler. Schneider kes. Schneider çekti. Schneider. Ah be. Sangertons. Hayır. Beyler, iki şutun ikisi de direkt. Ve gol. Gol, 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 gol. Schneider. Beyler, gol izleyin. Schneider direkt. Aldı Schneider, döndü önüne vurdu. Girdi. Evet beyler, 1-0 öndeyiz. Ve ilk yarı bitiyor. Beyler, bir reklam geçsin, size döneceğim. Evet beyler, reklam bitti. Şimdi baskı yapıyoruz. Adamın önünde durduk. Şimdi aldı Schneider. Schneider gidiyor. Schneider taktı depara. Kulusic'i. Kulisic geçemiyor. Çekti topu. Dönüyor şimdi. Dönüyor. Bir şut. Geçmedi. O beyler, kahveci faul yaptı. Şut dedim, çok bastım beyler. Acayip çok bastım. Alma topu, helal. Helal. Koş koş koş. Tak de para. Ama attığın yeri ben senin öpeyim. Koş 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 koş. Tut adamı. Vurmasın. Oh be. Golün ucundan döndük. At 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 çalımını. At çalımını. At çalımını. Of. Sangertos çekti, döndü. Dönüyor, vurdu. Vurdu. Vurdurtmadılar. İki şutun ikisini de kestiler. Kahali verdi pasını Ovusu. Ovusu attı çalımını, vurdu, out. Dakika 80 beyler. Pasımızı verdim. Kaya. Semih Kaya. Tamam. Beyler, şöyle bir espri vardı Akasya Durağı'nda. İzleyen bilir. Benim adım Sinan Kaya. Giderim kaya kaya diyorlardı. İzleyen bilir beyler. Ve maç bitiyor. Ya bugünlük bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.